Teknoloji, gündem ve piyasaya hoş geldiniz. Yeni nesil ekran kartlarına zam gelebilir. on milyara yakın şifre çalındı. Intel işlemcilerde ise bir açık keşfedildi. Yeni nesil bilgisayar kullananlar dikkatli olmalı. Şayet Amerika'da Trump seçilirse işler karışabilir. İşte tüm detaylar T G P programımızın yeni bölümünde. Şimdiye kadar çalınıp toplanmış en büyük kimlik koleksiyonu illegal forumlarda dolaşıyor olabilir. T G P'nin bu bölümünde son dönemlerde parlayan alışveriş uygulaması Temu'da var. Dikkatli olun. Şimdiden bu videoya büyük bir beğeni bekliyorum. Hazırsanız hemen frekans vermeye başlayalım. Dünyanın en büyük çalıntı şifre koleksiyonu, siber suçluların bu tür kimlik bilgilerini takas ettikleri ünlü bir suç pazarı haline dönen forumlara yüklendi. Güvenlik araştırmacılarına göre ObamaCare takma ismini kullanan bir hacker, birçok veri ihlalinden ve hack saldırısından topladığı neredeyse on milyar benzersiz şifre içeren bir veri tabanını yayınlamış dostlar. rockyou iki bin yirmi dört derlemesi büyük olasılıkla daha önce rockyou iki bin yirmi bir adıyla bilinen bir kimlik bilgileri veri tabanında içeriyor. Bu veri tabanında sekiz nokta dört milyar şifre yer alıyordu ve yaklaşık bir buçuk milyar yeni şifre eklenmiş gibi duruyor. Bu şifreler iki bin yirmiden iki bin yirmi dörde kadar olan dönemi kapsıyor ve en son kimlik bilgileri dosyasının en az iki ve en çok da on yılı kapsayan toplamda dört bin büyük veri tabanından gelen girişler içerdiği tahmin ediliyor. Bazı güvenlik araştırmacıları ise kaynakları incelediklerinde çoğunun çöp olduğunu iddia etmiş. otuz gigabaytlık bir veri incelenmiş ama iki faktörlü kimlik doğrulama dışında kalan kimlik bilgileri gibi durmakta diyorlar. Cyber News haberine bakabilirsiniz. Peki nasıl korunuruz? Şifreleri sürekli tarayan ve kontrol eden Password Manager gibi bilindik uygulamalara yönlenebilirsiniz. Daha önce şifreniz ele geçirilmişse bir takım antivirüs programları da sizleri uyarıyor. iki F A ya da M F A varsa kimlik doğrulama yöntemlerinizi genişletin. Mesela Microsoft'ta şifresiz giriş var. En önemlisi ise destekli sitelerde YubiKey gibi şeyleri kullanabilirsiniz. Örneğin Facebook, YouTube, Google gibi kanatlarda güvenliği maksimum düzeye çıkartan beş C modelini aldım. Telefon ve P C için de iki farklı form faktör var. Ayrıca kendi kimlik doğrulama sistemi de mevcut. Sitelerdeki girişleri ekleyebiliyorsunuz. Yani kimlik doğrulama sistemini daha da güvenli hale getirebiliyorsunuz. Ek olarak bilgisayarınıza şifre koymaya bile gerek kalmadan hesap girişleri bile yapabilirsiniz. Ya da şöyle düşünün, tatile gittiniz. Upuzun bir YouTube şifreniz var, unuttunuz. Abi direkt olarak bu anahtarı takıyorsun ve YouTube'a girebiliyorsun. Google'a girebiliyorsun. Maillerini kontrol edebiliyorsun. Örneğin Ruhi Çenet'in YouTube hesabı hacklenmişti. Muhtemelen anahtarı olsaydı hesabı anında kurtarabilecekti. Ya da en başından çalmaya çalışanlar zorlanacaktı. Çünkü iki faktörlü kimlik doğrulamayı telefon üzerinden iptal edebilmenin yolunu bulmuşlardı. Hala demek ki benzer yöntemlerde kullanabiliyorlar. Elbette tamamıyla korunmak çok zor ama maksimum düzeye çıkartmak bizlerin elinde. N F C destekli cihazlarda da çalıştığını eklemeliyim. Type-C alırsanız hem telefonu hem de bilgisayarı daha güvenli hale getirebilirsiniz.
Geldik dananın kuyruğunun koptuğu noktaya. Amazon'un bile taklit etmeye çalıştığı hızlı popülerleşen Çin alışveriş uygulaması Temu. Bu aralar başı belada gibi. Arkansas savcısı Tim Griffin'in salı günü açtığı davada gizli bir şekilde geniş bir yelpazede izinsiz kullanıcı verilerini paraya dönüştüren tehlikeli kötü amaçlı yazılım olarak nitelendirdiği iddia ediliyor. Griffin, Temu'nun iddia edilen kötü niyetli tasarımını ortaya çıkartan araştırmaları ve medya raporlarını kaynak gösterdi. Öyle ki Temu'nun kullanıcının kamerası, konumu, kişileri, mesajları, belgeleri ve diğer uygulamalar dahil olmak üzere telefon işletim sistemine sınırsız erişim sağlamak için bilinçli olarak tasarlandığını belirtti. Griffin'in şikayetine göre Temu bu geniş erişimi hatta deneyimli kullanıcılar tarafından bile fark edilmeden sağlamaya yönelik olarak tasarlamış. Kurulduktan sonra Temu kendini yeniden derleyebilir ve kullanıcıların var olduğuna inandıkları veri gizlilik ayarlarını geçersiz kılabilir denildi. Uygulama mağazası güvenlik taramaları Temu'da sıkıntı yok diyor. Dostlar, iddiaya göre kullanıcının telefonunu indirdikten sonra kendi kodunu değiştirebiliyor. Ki bu da demek oluyor ki güvenlik kontrol noktasından geçtikten sonra kötü amaçlı bir yazılıma dönüşebilir. E bu kadar satış yapabilen güçlü bir site neden buna ihtiyaç duysun ki? Burada bir çelişki de yok değil. Yani kısaca şu anlama geliyor. Sen ayrıcalık atamıyorsun, o kendi kendisine kendi ayrıcalığını atıyor. Yani bu iddia da beni biraz korkuttu. Ayrıca indirim kodu diye millete yeni hesap açtıktan sonra kuponları iptal ettiler. Ek olarak browser ve uygulamanın haddinden fazla sisteme yüklendiğini de fark ettim. Yani alışveriş yaparken güzel ama yakında silerim gibi duruyor. Ben şeyi de anlamıyorum. Sürekli Çin'e baskı baskı baskı, ne yapalım abi? Pahalıdan ürün mü alalım? E zaten son dönemlerde Amerikalı büyük şirketlere büyük bir eleştiri var. İnsanlar alım gücünden şikayet ediyor. Yani enflasyonla mücadele konusunda Avrupa kanadı gerçekten ciddi adımlar atıyor. Bunda hakkını yememek lazım. Yine de global piyasada bir durgunluk var. Şu anki dünya düzeninde serbest piyasada tamamıyla dışa bağımlılığı kapatamazsın. Bu imkansız. Ve kapatırsan da sonuçlarını halk öder. Yapabilecek bir şey yok. Avrupa Birliği ucuz malları engellemek için AliExpress ve Temu gibi firmalara gümrük vergisi getirmeye hazırlanıyor. Ayrıca Trump seçilirse yüzde altmış oranında ek vergi konuşuluyor. Bu da ciddi oranda sıkıntı demek. Öyle bir şey söz konusu olursa Çin'den ürün almayı birazcık unutun. Fiyatlar öyle bir şişer ki biz de etkileniriz. Alışveriş yapmak sıkıntı hale gelebilir. Komisyona göre geçtiğimiz yıl Avrupa Birliği'ne yüz elli euro eşiğinin altında iki nokta üç milyar ürünün ithal edildiği söyleniyor. Bu harbiden büyük bir oran. Bizim ülkede Avrupa Birliği'nden önce daha çok bize vergi geldiği için bir şey diyemiyorum ama tüm mallara bakıldığında Çin Avrupa Birliği'ne gelen malların yüzde yirmi nokta beşini oluşturarak geçtiğimiz yıl bloğun en büyük ithalatçısı oldu. Öte yandan Avrupa Birliği'nin ucuz malların Avrupa piyasalarına akın etmesini önlemeye yönelik gümrük vergisine hem olumlu hem de olumsuz tepkiler mevcut. Anlayacağınız elektrikli araçlar, efendime söyleyeyim diğer ürünler üzerinden Çin'e biraz yükleniyorlar. Özellikle milliyetçi kesimde de şöyle bir tutum var. Avrupa'nın güvenliği için Çin'in gücünün azaltılması gerekiyor. İşin özü bu dostlar. Yeni bir Intel C P U açığı keşfedildi. Indirector olarak geçiyor ve bunun için yeni bir düzeltme de planlanmıyor. Bu sömürü Spectre'ye benziyor ama farklı bir Intel güvenlik sistemini hedef alıyor. Yıllardır Intel işlemcilerini rahatsız eden Spectre, Meltdown ve Downfall gibi donanım açıkları vardı. Yeni keşfedilen bu muhabbet Spectre varyantı gibi duruyor. Intel ve keşfi yapan araştırmacılar mevcut güvenlik önlemlerini güçlendirmenin sorunu yeterince önleyeceğine inanıyor. Son dönemlerde yayınlanan araştırma on iki, on üçüncü ve on dördüncü nesil Intel işlemcilerini etkileyen bir güvenlik açığı olduğunu ortaya çıkartmış oldu. Bu da işlemcilerin hassas bilgiler sızdırmasına neden olabilir. San Diego Üniversitesi'nden araştırmacılar Indirector adını vermişler buna. Bu saldırı modern Intel işlemcilerin önemli bir bileşeni olan dolaylı şube göstergesini hedef alıyor. Hesaplanmış atlama göstergesi de diyebiliriz diye düşünmekteyim. Spectre V iki saldırısı gibi işlemcilerin önemli bilgileri nereye gönderdiğini değiştirebilen şube hedefi enjeksiyonu kullanıyor. Bakın bu kısım işte çok tehlikeli. Uzman bir araç kullanarak saldırgan I B P'ye çoklu hedef yönü yolu ekleyebilir. Hassas verileri ortaya çıkarabilir. Başka bir yöntemse hedef kullanıcıyı I B P'den atabilir ve benzer bir sonuçla B T B enjeksiyon saldırısı gerçekleştirebilir. Biliyorum çok karmaşık oldu ve bir sürü terim var. Kısaca bir açıklayayım ki aklınızda bir fikir oluşsun. I B P Indirect Branch Predictor olarak geçiyor. Bilgisayar işlemlerinde kullanılan dolaylı şube tahmin mekanizması olarak ifade ediliyor. B T B ise işlemcinin gelecekteki şube hedeflerine hızlı bir şekilde erişmesini sağlayarak performansını arttırıyor. Yani B T B işlemcinin şube komutlarını daha verimli bir şekilde işlemesine yardımcı olan bir bileşendir diyebiliriz. Bu arada Intel mevcut karşı önlemlerin yeterince yerinde olduğunu savunuyor. Spectre on yıldan fazla süredir zaten Intel'in işlemcilerini etkilerken Downfall altı ile on birinci nesil işlemcilere zarar veriyordu. Bu arada araştırmacılar Alder Lake ve Raptor Lake işlemcilerde test etmişler. Haftalardır oyunlar, verimlilik yazılımları gibi işlemci üzerine yoğunlaşan uygulamalarda abanmışlar. on üçüncü ve on dördüncü nesil Intel çiplerde çökmelerle karşılaştıklarını iddia etmişler. Bu konudan dolayı da Intel'i suçluyorlar, yani çok da fazla bir çözüm bulmuş gibi durmuyor. Intel ise açıklama olarak şey demiş, işlemcilerinizin voltajını düşürün. <laughs> Ek olarak Çinliler Nvidia'nın hisse değeriyle Microsoft'a kafa tutup şu anda dünyanın en çok konuşulan markası olduğunun farkında ve buradan pay kopartmak istiyor. Sonuçta bir ekran kartını sadece grafik çipi oluşturmuyor. V RAM var, P C B var, diğer komponentler derken RAM ve ekran kartlarında fiyat artışı gelebilir dostlar. Bu arada bu artışın kesin nedeni tam olarak bilinmese de uzmanlar bu durumu sunucu talebindeki artışa bağlıyorlar. Mining bitti, şimdi de bu mu başladı? Yapay zeka ve veri merkezlerine olan yoğun talep RAM fiyatlarını yukarıya çekiyor. Zaten korona döneminde de kâr edememişlerdi. Ondan sonra sermaye arttırımına gitmişlerdi. Önceki yayınlarda size bahsetmiştim. Mevcut ekran kartları için V RAM talebi sabit ya da düşüş eğiliminde olduğu için stoklar şimdilik yeterli. Ancak burada şöyle bir şey var. G D D R yedi belleklerle gelecek olan yeni ekran kartlarında artış görülebilir.
T S M C ve Nvidia'nın fiyat politikası da etkili olacaktır. T S M C'nin Nvidia'nın artan karından faydalanmak istediğini biliyorum. Dostlar zaten ekran kartı fiyatlarının ben yüksek olduğunu düşünüyorum. Üstüne bir de yüzde sekizlik yeni nesil için fark gelirse... İşin nihayetinde size T G P programımızın bu bölümünde gelişmeleri aktardım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Şayet değinmemi istediğiniz farklı konular varsa da lütfen yorum olarak bırakın. Sonuçta ben tek başıma hazırlıyorum. Burada önemli olan beraber gelişmeleri aktarmak. Hoş gerçi şöyle bir şey var. Discord'da Temu haberini beni takip eden sevdiğim bir dostum atmıştı. Bu noktada da ona teşekkür etmek istiyorum. Bugünlük de videomuzun sonuna gelmiş olalım. Bir sonraki videomuza görüşmek dileğiyle şimdiden hoşçakalın. Oğlum rapçi gibi konuştum ha. Ma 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 ma. <laughs>